Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Güney Kore'de dün inişi sırasında yaptığı kazada yüz yetmiş dokuz kişinin öldüğü uçağın, son kırk sekiz saatte on üç sefer yaptığı belirlendi. Yonhap'ın haberine göre, seyahat sektöründen yetkililer, yüz yetmiş dokuz kişinin hayatını kaybettiği kazaya ilişkin açıklama yaptı. Yetkililer, Jeju Air Hava Yolu şirketine ait kaza yapan uçağın, çeşitli seyahat acenteleri aracılığıyla, daha uygun fiyata, tur uçuşları yaptığını belirtti. Söz konusu turlar kapsamında Boeing B yedi yüz otuz yedi ila sekiz yüz tipi uçağın, kazadan önceki kırk sekiz saatte on üç sefer yaptığını bildiren yetkililer, bu uçuşların bazılarının Çin, Tayland, Malezya, Japonya ve Tayvan'a olduğunu kaydetti. Jeju Air'in, ülkedeki diğer hava yolu firmalarına göre aylık ortalama en çok uçak kullanan firmalardan biri olduğu belirtiliyor. Buna göre, firmaya ait her uçağın Temmuz-Eylül döneminde dört yüz on sekiz saat uçuş kaydı bulunuyor. Jeju Air yetkilileri, yerel saatle altı otuz yedide Gimpo Uluslararası Havalimanı'ndan kalkan, Muan'daki kazadakiyle aynı model başka bir uçağının da kısa süre sonra iniş takımında sorun tespit edilmesi nedeniyle havalimanına döndüğünü açıkladı. Uçaktaki yüz altmış bir yolcunun bu sorun hakkında bilgilendirildiğini aktaran yetkililer, sekiz otuzda Boeing B yedi yüz otuz yedi ila sekiz yüz tipi başka bir uçakla seferin yapıldığını aktardı. Dönen uçaktaki yirmi bir yolcu ise güvenlik endişeleri nedeniyle diğer uçağa binmemeyi tercih etti. Jeju Air yetkilisi Song Kyung-hoon, havalimanına geri dönen uçaktaki iniş takımının, kontrollerin ardından işlevsel olduğunun tespit edildiğini ifade etti. Güney Kore'nin Muan şehrinde Jeju Air Havayolu şirketine ait yolcu uçağının inişte kontrolden çıkması sonucu meydana gelen kazada yüz yetmiş dokuz kişi hayatını kaybetmişti. Yetkililer, kazanın uçağın iniş takımlarındaki arızadan kaynaklandığı, ilk seferde iniş takımları açılmayan uçağın, ikinci seferde zorunlu iniş sırasında kaza yaptığını bildirmişti. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.